Gamsız Kral kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sinirini sikerim şimdi ha. Bir dakika. Heh. Çok özür diliyorum küfür için bu arada. Brotato'da kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şurada ben biraz baktım karakterlere. Doktor var abi. Ben hemşireyim. Oynayacağımız karakter bekliyor. Hemen bir şeyine bakalım. Neymiş? Şifalı sınıf silahlarla 200 saldırı hızı. Şifalı silah bunlar mı? Makas diyor. Yakın saldırı. Şifalı silah. Tamam, menzilli saldırı. İkisinden birini seçmek zorundayız. Menzilli oynayacağım büyük ihtimal. Buna makasa gerek yok. Evet, saldırı hızı sağlıyor. 5 sağlık yenileme. Sağlık yenilemeler iki katına çıkar. Yani canımızı ve sağlık yenilemeyi arttıracağız. Artı 5 toplama. Saldırı hızımız çok düşük. Ama şifalı silah yani kullanacağımız için zırh değişiklikleri, zırha boş ver, gerek yok. Hadi şununla başlayalım. 3. Ne oluyormuş? Yeni düşmanlar gelir. Elit ve kavimler ortaya çıkıyor. Düşmanlar güçlenir. Bakalım ne kadar güçlüler. Hadi bakalım. %200 saldırı hızı. Şimdi eksi 100 dediği için saldırı hızımız... He, bu şeyi bağlamıyor. Yani şifalı silah kullanacağımız için her türlü %200 yani. Tamam, peki. Peki. Full şifalı sınıf yapacağım bu arada. Şu ağacı kesebilir miyiz? Bir bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Kestik, güzel. Hemen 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 hemen. Şu şey eklenti çok güzel ya. Direkt vurduğunu topluyor ya ama çok ileride geliyor tabii. Hemen bakalım. Sağlık yenilememiz 5. İki katına çıkar diyor. Menzil alabiliriz. Mühendislik yakın saldırı geç. Sağlık yenileme alabiliriz. Ben burada önce sağlık yenileme alalım. Şimdi ateşli silahlar, patlamalı bilmem ne. Şifalı sınıf kaç tane var acaba mesela silah? Şimdilik alsam mı bir şey? Şimşek roketi şey yapar diyor. Öğütücü. Yani sağlık yenileme, kaçınma. Bir kere yenileyelim. Tamam, seni de aldım. Yakın saldırıyı azaltsak menzilli mi oynayacağız? Ne oynayacağımız belli değil daha ya. Neyse gidelim ikinci hücuma. Şimdi belli olur o. Gel gel çıkın lan. Hadi lan. Evet. Bakalım ne verdi. %8 hasar. Yani hasarla işimiz var mı? Vardır ya. Özel düşman çıksın, bir şey olmaz abi. Hasar, kaçınma. Kaçınma alabiliriz. Evet, kaçınma alıyorum hatta. 2 level mi atladık? Güzel. Zırh, sağlık yenileme, menzil, hız. Bu sefer menzil alacağım. Artı 20 de buradan geldi. İlkel kaba bilmem ne. Sağlık yenilemeyi bir azaltır diyor. Ama şunlar yakın ve şey olduğu için bunu alacağım. Diğer tur. Devam edelim. Şimdi rahat ilerleyebildiğimiz için ilk başlarda çok... Aha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ölme zamanı değil. Ölme zamanı değil. Köpek gibi can yeniliyoruz bu arada. Harika. Bunları da öldür artık ya.
Dung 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 dung. Tamam, güzel. Güzel. %8 hasarımızı aldık. Özel düşmanları öldürdük. Ne geldi? Menzili düşürüyor. Hasarı arttırıyor. Menzilimiz kaç? 55. Tamam. 12 menzili kısıp alalım. 6 maksimum sağlık. Direkt aldım yani. Direkt. Ver makası abi. Yok istemiyorum. Seni alacağım. Bir sağlık yenilemeden bir şey olmaz. Bu ne? Hasarı kısıp saldırı hızı ve menzilli saldırı. Bunu alabiliriz eşya. Tekrar devam edelim. Ne verdin abi? Hemen bakalım. Saldırı hızı, can çalma, hız, toplama. Hiçbirini istemiyorum aslında ya. Ya da saldırı hızı alsak mı? Yok. Maksimum sağlık. Çok önemli abi. Bunu oynarken çok önemli. Aha. Şimdi element hasarıyla işimiz yok. Gerçekten yok. Şunu satacağız zaten. Karavanı, şunu bir kesin alıyoruz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Birleştir. Bu ikisini de birleştireceğim. Güzel. Şifalı ve isabetli. Şifalıları alacağız. Ver hadi can çalma, element hasarına ihtiyacımız yok. Maksimum sağlığı elleyemeyiz. Bu yine kaldı burada bu arada. Ya bunu kitlemiş miyim ben? 6 hasar azaltıyor. Buna vazgeçtim ya, bunu almayacağım. Vazgeçtim. Bir yenileyelim. Hala makas veriyor bize. Bunu alacağım. Tamam ver hadi makas. Kırmızı makas yaparız. Ya onun da atak speed'i çünkü dibimize girene patara kütara patlatır yani. Şimdi şifalı sınıf silahlarda ne var acaba? Yani bir şey de çıkmıyor. Makasla şey çıktı sadece yani. Tabanca çıktı iki tane. Başka ne var acaba işte onu bilmek lazım. Şimdiye kadar bir şey de denk gelmedi ama bakacağız. Hadi bakalım. Ne geldin ne geldin. Kutu da aldık. Bu ne? Sandık 115 malzeme verir. Hızımızı azaltıyormuş. Alalım. Kritik zırh şans geç. Can çalma, sağlık yenileme, mühendislik geç. Aa, 45 menzil. Güzel. Mor geldiği için alıyorum. Aa, bir tane daha mı varmış? Maksimum sağlık. Aa, bundan geldi, güzel. Bunu da aldık. Başka ne var? Yakın saldırıyı bir azaltır diyor. Ama 8 toplama veriyor. Toplamamız... Neyse, almadım. Mühendisliği alayım şimdilik. Seni de alacağım. Belki şey gelir, taret çıkarma şeyi var ya. Bir kere daha aratalım. Aha mesela güzel. Bunu da alacağım kesin. Ama bu da şifalı. Oo çok iyi. 8 hasar kısıp 40 toplama. Alınır mı? Bu kadar para biriktirirsek alırız.
Güzel, güzel, 211 güzel para biriktirdik bu arada. Şimdi burada harcamak istemiyorum ama ne alabiliriz? Can çalma mı alalım? Mecbur alıyorum çünkü bunların hepsini alabiliyor muyum? Alamıyorum değil mi ya? Neyse, önemliden başlayalım. Seni alacağım bir kere. Hatta sen gidiyor musun kral? Sen büyük ihtimal gidiyorsun ya. Bunu geri dönüştür. Seni aldım. 65'e seni aldım. Seni de aldım. Traktörü kaldı. Neyse devam edelim bakalım. Güzel 243 biriktirdik bu sefer. Can çalma gelip duruyor. Artık bana can gelmesi lazım bu arada. Bir kere yenileceğim. Tamam 3 3 artık alınacak yani. Bu ne? Destek. Bir kere seni alacağım. Seni nasıl alabiliriz? Bir dakika şöyle yapacağız. Dur oğlum, iptal et. Şunu birleştir. Güzel. Onun yerine makası alalım. 3 tane makas olur. Bu ne? Meyve veren bir şey çıkar. Hayda. Bunu satacağız o zaman. Ya da şunu alsam bunu da alabiliyorum işte ya. Şey çıkarıyor yani, bu bildiğin bitki çıkarıyor ya. Onun bahçesini veriyor bize ama bekleme süresi biraz şey. Ama destek almıyorum ya. Yok yok, vazgeçtim, tamam. Bunu alacağız, bunu alacağız. Seni aldım. Devam edelim. Ama hasarımız çok az kalıyor ya. Hasar çok az yani. Bu ne? 5 can çalma. Ya bu çok işimize yarıyor mu bilmiyorum da. Eksi 5 toplama ama düşman artıyor. Al ya, bir şey olmaz ya. Evet, kaçınma şans. Kaçınma alacağım burada. 9 kaçınma. Burada ne var? Mühendislik, menzil. Ver menzil ver. Seni aldım. Seni aldım. Gerek yok. Bu ne? Saldırı hızı 3 azalır. Aldım. Yeniledik. Seni alacağım. Aa, bu kırmızı oldu zaten. Nasıl yaparız? Seni aldım bu arada. Seni de alacağım. Bunu da alalım şimdilik hadi. Ya şifalı silahların hepsini göstermesi lazım aslında da göremiyoruz işte yani. Kritik de mi almamız lazım ya buna? Neyse devam edelim bakalım. 521 malzeme. 551 oldu hatta. Çok iyi. Harika. Hızımızı bir tık daha azaltmaya değer mi? Değmez. Değmez abi. Zırh değmez. Bu ne? Değmez. Roket moket bizim işimiz değil. 9 kaçınma mı? 6 maksimum can mı? Oo, çok kritik. Kaçınma alacağım burada. Yenile. Menzilli saldırı. Oğlum parayı bitirtme bana. Hayır, hayır, hayır. 45 menzil. Menzil mi? Yok. 9 kaçınma daha. Üf, harika. Oo, bu ne? Direkt kırmızı oldu. Çok kusursuz. Bunu da aldık. Şimdi başka silah yok ya. Şunu alalım. Bunu alalım.
Yani bir tane daha bundan yapacağız. Bilemedim ki. Kitleyelim mi? Bence gerek yok. Kaç vurmuş bu mesela şu? 916 iyi vurmuş ya. Neyse bunu alalım. Çok iyi gidiyoruz abi. Sürekli 500 500. Bu ne? 8 saldırı hızı. Tamam seni alayım hadi. Element hasarı yenile. 4 sağlık yenileme. Ya canımız az ki ya. Maksimum sağlık alacağım burada. Şimdi seni aldım. Kaba ağır. Hız şans geç. Aldım aldım. Seni alamıyorum. Birleştirilecek bir şey de yok. Silahı mı arttırsak acaba şunu satıp? 800 vurmuş. 3200 vurmuş. Galiba öyle yapacağım ya. Bunu geri dönüştür, bunu al. Bu ne? Yok hayır. Asla. Bunu aldım. Devam. Güzel. Şimdi bunu alıyorum ya, diğer makas geliyor şimdi yani. Bu iş işte böyledir yani. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Güzel. Bunu birleştiririz bir şey daha gelirse. Geldi. Bir tane daha makas geldi. Bunu alınca bu zaten birleşecek. Tamam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu tur çok zorladı ya. Ne oluyor abi böyle? Ver maksimum sağlık ver. Makas birleştirdik. Şimdi kılıç keskin ortaçağ değil. Eşsiz. Hızın şu anda en yüksek seviyede 2. Ama neler veriyor bize mesela? Aldım. Harika. Hasarımız azalsın, hiç önemli değil. Bu ne? Hayalet baltası semavi. Hücum sırasında bu silahla öldürdüğün her 16 düşman için artı bir hasar sağlar. Kusursuzmuş. Vallahi harika bir şeymiş bu. Paramız yok. Yani almayacağım da zaten de semavi silah. İlk defa gördüm bu arada. Bu ne? Sen kimsin lan? Bir dakika. Bu kim? Şurada cam basan zımbırtı var. Yumurta bırakıyor bu arada. Nerede lan o? Yumurta bırakıyor şerefsiz. Ne çıkıyor yumurtalardan? Bir dakika. Yaklaşamıyorum ki herife. Sürekli ona vursam şöyle. Keser miyiz ya? Bağırma. Öküz bağırma. Aa şu kılıç çıkaranlar geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 20 saniye, 20 saniye. Oğlum ne oluyor lan? İmdat. Bir dakika. Boss'u öldüremiyorum arkadaşlar. Bundan kaçmaya da çalışıyorum ama öldüm galiba. Hop bir dakika. Son 3. Güzel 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 güzel. Tamam. 67 gold boşa gitsin. Önemli değil. Yok sağlıktan veremem. Ne var ne var? Geç.
Sağlık yenileme 64. Canımız az ama neyse, yapacak bir şey yok ya. Seni aldım. Ondan sonra maksimum sağlık veriyor. Tamam, olur. Bu ne? Gerek yok. Sağlık yenilemeyi azaltıyor ama 2 azalsa. Dur bakayım. Heh. Kırmızı değil mi bu? Şu da güzelmiş de almayacağım ya. Bakalım. Aha, makas geldi. Kitle. Seni almıyorum. Çünkü bu tur ne geleceğini alayım mı ya? Seni aldım. Sana yetmedi. Sağlık olsun. Almıyorum. Almıyorum, almıyorum, tamam. 6 maksimum sağlık. Direkt. Gözüm kapalı. Şunu aldık. 2 tane şey oldu. Güzel. 8 sağlık yenileme ama hücum başlarken eksi 50 HP. Eksi %50. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Şimdi testeremiz kaç vurmuş? 2700, 4000, 3200. Bir tane testere yeter herhalde ya. Yani şu an zaten birleştirecek bir şeyim de yok da. Tornavida, bıçak, geç, ıvır zıvır. Bu ne? Bu iyiymiş bu arada. Bu geç, bunu geç, bunu da geç. Şunu da aldım. Bir kere daha arattım. <clears throat> Bu güzel. Anlamsız. Bu da olur. Bu da olur. Tamam. Ne alalım, ne alalım? Zırh, mır, 15 saldırı hızı. Parayı bitirdik. Hadi. Kaçınma ver hadi, kaçınma ver. Bu ne? Ha. Ama yani kanka buna 104 zaten yetmiyor ki. Neyse şunu aldım o zaman. Bunlar dursun, devam etsin. Gidelim. TP kazanımını arttırıyor. Yani tecrübe puanı. O yüzden aldım abi. Hasarları çok olacak şu an ama bir şekilde hayatta kalmaya çalışacak. Hayatta kalamazsak da canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Denedik, olmadı. 510 malzeme topladık abi. Ne bu? Saldırı hızından vermem. 8 yan. Aa, güzel. Saldırı hızı. Oğlum hadi lan bir şey. 7 kritik. Bu şey kritik vuruyor diye şunu bir deneyebilirim. 9 kaçınma. Sağlık yenileme. Ver 9 kaçınmayı ver. Seni aldım, seni aldım. Seni de alacağım galiba. Alayım mı? Aldım. Bu ne? Gerek yok. Aha makas. Makaslarımız full zaten ya. Semavi bak, bunu da yeni gördük. Hücum sırasında bu silahla öldürdüğün her 20 düşman için bir maksimum sağlık. Çok iyi.
Harbiden semavi sınıf silahlarla güçlü olan bir karakter varsa oynadık abi. Yenile. Bunu alacağım. Oha. Seni alacağım. Seni aldım zaten. Hadi bakalım. Lan ne oldu oğlum ya? Herkes kırmızı kırmızı üstüme üstüme geliyor. Yenile. Yenile. 9 kaçınma. Bayağı bir zor durumdayız şu an. Şu şeyler ölmüyor ya. Hasarımız çok az yani bu karakterde. Yani sadece şifa sınıfıyla bilmiyorum başka silah açılıyor mu açılmıyor mu da. Şu an bayağı zor yani. Ölmüyor sanki kimse, bana öyle hissettiriyor. Bak normalde şunları hemen öldürmem lazım. Yani zorluyor tamam. Canımız az kaldı biraz. Yani tam eklentileri bulamadık gibi yani. Ne verdin? Yok, geri dönüştür. Saldırı hızı şans diyor hala ya. Maksimum sağlık. Bu ne? Gerek yok. Tamam, bunu aldım. Gerek yok. Yenile. Yamuk ağız aldım. Yenile. Seni aldım. Yenile. İtme. Bir ile başlat ama can yenilememiz çok olacağı için bence sıkıntı yok. Aldım. Bir daha yenileyemiyoruz. Hadi bakalım. 18'e geldik. Ölme oğlum. Ölme, ölme, ölme. Saçmalama, saçmalama. Biraz can yenile. Na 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 na. Hayır, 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 hayır. Şunu öldür. Bak şunları öldürmem lazım. Yok, bu tur galiba öldük arkadaşlar ya. Yani öyle hissettirdi bana şu an. Şu Last of Us mantarlarını öldürmem lazım. Herkesi çok güçlendiriyorlar. Ölüyoruz mu? Yani canımız iyi durumda gibi ama. Dur bakayım. Nerede lan o mantarlar? Şerefsiz mantarlar. Bak bir tane daha var. Bak güçlendirip duruyor birilerini bak. Göremiyorum ki. Neyse tamam. 18'e kadar geldik. Al bunu. 6 kaçınmayı şey yapıyor ama. Kaçınmayı yok ya. Yok yok. Yenile. Tabanca ağır ateşli. Seni alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Seni de alamıyoruz. Yenile. 15 max sağlık. Saniyede 4 sağlık yeniler. Başka yolla can yenileyemez.
Saniyede. Ama yok ya. Ama alırsam 15 max sağlık. Ama 15 yani. 15 az değil. Aldım. Bunu da alacağım. Başka bir şey var mı? Artık sağlık yenilemeyi azaltabiliriz. Sıfıra indirebiliriz hatta yani. Ama işte çok geç geliyor abi. Tam saniyede 4 yeniliyoruz ama bir saniyede yanlış yaptık ya. Bence onu almamalıydık. Net bir şekilde onu almamalıydık yani. %100. Şu an ona kadar ölmüş olabilirim hatta yani sırf onu aldığım için. Ya da fokus olursak bundan da çıkabilir miyiz? Kesinlikle almamalıydık. Kesinlikle yani. %100 almamalıydık hem de. Öldüm. Öldüm işte abi. Öldüm ya. Almamalıydık onu. Onu almamamız lazımdı. Neyse canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ama yapacağız. Bunda da şifalı sınıf yani bu karakterle de bir bölüm geçeceğiz yani. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kazanamadık. Canımız sağ olsun. Başaramayabiliriz. Her şeyi başaracağız diye bir şey yok. Denedik olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha olmayacak belki de. Bakalım hayırlısı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.